Herkese merhabalar. IGN Türkiye stüdyolarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuana Nefofsnorlax Yılmaz. Bu hafta yepyeni bir Weekly Fix'le karşınızdayız. Weekly Fix'te nasıl haberlerimiz var? Blizzard'da açılan yeni dava, Netflix'in aşı kararı ve Dragon Age'in yeni dizisi gibi bir sürü haberimiz var. Hadi gelin hep birlikte haberlerimize uçalım. Evet, oyun dünyası son bir haftadır Activision Blizzard'da yaşanan ayrımcılık ve cinsel istismar olaylarını ortaya çıkaran davayla çalkalanıyor. Kaliforniya eyaleti 2 yıllık araştırma sonucunda şirkete erkek dayanışması kültürünü teşvik etti. Kadın çalışanlar ve bilhassa farklı renkteki kadın çalışanlar aleyhine eşit işe eşit maaş ödenmediği, terfilerde erkeklerin kayırıldığı ve şirket içinde cinsel taciz ortamı yaratıldığı gerekçesiyle dava açtı. Eyalet, Activision Blizzard'ın yöneticilerinin bu sorunları çözme konusunda başarısız olduğunu belirtiyor. Activision Blizzard'ın çalışanlarının %20'si kadın ve sahip oldukları görevler genelde alt kademe. Ayrıca aynı görevi yapan erkeklerden de daha düşük maaş alıyorlar. Öte yandan erkek çalışanların iş yerinde alkollü içki tükettiklerini ve diğer çalışanlara karşı uygunsuz davranışlarda bulunmalarına ortam sağlandığını ifade ediliyor. Birçok erkeğin işe akşamdan kalma geldiği ve işle ilgili yükümlülüklerini kadın çalışanların omuzlarına bırakarak işte oyun oynadıkları bildirilirken kadınların vücutlarıyla ilgili ulu orta konuştukları ve tecavüzle ilgili şakalar yaptıkları da iddianamede yazılanlar arasında. İddianamede özellikle bir olaydan bahsediliyor. O olayda iş yerinde yoğun cinsel istismara maruz kalan bir kadın çalışan bir iş seyahati sırasında intihar etmiş. Ve bu kadını intihara götüren olay mevki olarak üstü olan bir erkeğin uygunsuz cinsel objeleri seyahate getirmesi üzerine olmuş. Tüm bu iddialara yönelik şirket gerçekler saptırılıyor yanıtı verdi ve bu tavır çok sayıdaki şirket çalışanını kızdırdı. Bunun üzerine 2000'den fazla eski ve mevcut çalışan bir açık mektup yayınlayarak şirket yönetiminin tavrını eleştirdi. Atılması gereken adımları sıraladı ve çarşamba günü bir iş bırakma eylemiyle yaşananları protesto etti. CEO Bobby Kotick de bir açıklama yayınlayarak Activision Blizzard'ın ilk resmi açıklamasının durumu doğru kavrayamadıklarını ortaya koyduğunu belirterek hızlı aksiyon alacaklarını ve ayrımcılık, istismar ve eşitsizliğin hiçbir şekilde tolere edilmeyeceğini açıkladı. Oyun endüstrisi ve oyun severler eylem yapan Activision Blizzard çalışanlarına yönelik çığ gibi destek mesajı yolladı. Öte yandan Ubisoft çalışanları da eyleme destek verdi ve kendi şirketlerine gereken adımları atması için açık bir mektup kaleme aldı. Mektuba göre Ubisoft, suç işleyenler arasında yalnızca en öne çıkan isimleri işten çıkarmış. Diğer isimlerin ise istifa etmeleri istenmiş ya da farklı ekip veya stüdyolara terfi gibi gönderilmeleri sağlanmış. Ubisoft'un mektubuna imza atan imzacılar Ubisoft'tan, Activision Blizzard'dan ve diğer büyük oyun geliştiricilerinden bir dizi standartlaştırılmış kural ve süreci kabul etmelerini istiyor. Bunlar arasında yönetim dışı pozisyonlardaki çalışanların söz sahibi olması ve sendika temsili de yer alıyor. Evet, içinizi açacak bir haberle devam edelim. Hepinizin de bildiği gibi Forza Horizon bölgeleri araçlara kadar önemlidir. Forza Horizon 5 de bu geleneği yeni oyunda sürdürüyor.
Son oyun Meksika'da geçiyor ve ekip her bölgeyi oldukça yoğun çalışarak araştırmış ve yeniden tasarlayarak oyuna entegre etmiş. Forza Horizon 5'in sanat yönetmeni Don Arqueta, her bölgede bulacağınız sesleri ve görüntüleri oyuna taşıdık. Sanatsal sürecin hedefi sizi gerçekten oraya gitmişsiniz gibi hissettirmek diyor. Playground ayrıca ilk olarak Forza Horizon 4'te karşımıza çıkan mevsimlerin 5. oyunda da olacağını doğruladı. Ancak 11 bölgenin her birinde mevsimler farklı görünecek. Ekip bunu şöyle açıklıyor. İlkbahar mevsimi yağmur ormanları ve çiftlikler bölgesi için yağmur demek. Öte yandan tropik kıyıda yaz mevsimi ise yoğun gök gürültülü fırtınalar anlamına geliyor diyorlar. Bölgelerin her biri sitemizdeki galeride detaylı olarak görülebiliyor ve açıklamalar da var. Ve neticede bu oyunun haritası son oyuna göre 1,5 kat daha büyük. Forza Horizon serilerinde ilk kez karşımıza çıkacak yaşayan çölde dikine yükselen saguaro kaktüsleri yer alıyor. Ayrıca bu bölgeye özel çeşitli kaya formasyonları ve kaya tepeleri mevcut. Adından da anlaşılacağı gibi bu bölge yaşam dolu ve endemik bitki türleri ve vahşi yaşam mevcut. Forza Horizon serilerindeki bir diğer yenilik olarak devasa bir volkanik dağ karşımıza çıkacak. Yaşayan çölün hemen yanında konumlanan bu volkan oldukça yüksek bir rakıma sahip, hatta bir araba yarışı evreninde görebileceğiniz en yüksek tepe deniliyor. Yani bu volkana tırmanmak oldukça özel bir deneyim sunacak ve ufku, diğer coğrafyaları alabildiğince geniş bir şekilde görebileceksiniz. Burası ayrıca oyunda karla karşılaşacağınız tek coğrafya. Dolayısıyla yanınıza kalın bir mont aldığınızdan emin olun diyor oyun yaratıcıları. Evet, diğer 9 biyomu sitemizden bulabilirsiniz. Aşağıda link yani. Bildiğiniz gibi. Bir Dragon Age dizisi Netflix'te geliştirme aşamasında olduğu ortaya çıktı. Henüz Netflix veya BioWare resmi bir duyuru yapmamış olsa da Dragon Age serisi üzerinde aktif olarak çalışıldığı söyleniyor. Dizinin duyurusunun güvenilir ve kanıtlanmış bir kaynaktan geldiği iddia ediliyor ancak bu noktada uyarlama hakkında çok az şey biliniyor. Ayrıca dizinin Castlevania gibi animasyonlu bir yaklaşıma mı sahip olacağı veya The Witcher'a benzer bir live action dizisi mi olacağı henüz bilinmiyor. Ancak ortaya çıkan haberler live action yani canlı çekim ihtimalini güçlendiriyor. Covid-19 vakaları ABD'de Delta varyantı kaynaklı olmak üzere artmaya devam ederken Netflix'te projelerinde çalışan herkese aşılı olmayı zorunlu kıldı. Netflix aldığı bu kararla birlikte aşıyı zorunlu kılan ilk büyük Hollywood stüdyosu olmuş oldu. Bu adım işe dönüş planı konusunda sendikalar ve stüdyoların karşılıklı anlaşması sonrası gerçekleşiyor. Getirilen kurala göre oyuncu kadrosu ve ekiplerde bulunan herkesin aşılanması gerekecek. Aşılar zorunlu olurken Netflix tıbbi, dini ve yaşsal gerekçelerle aşı olmayacak kesimleri de bu zorunluluktan muaf tutacak. Bu arada bazı setlerde görülen vakalarla birlikte Hollywood'da projeler yine durmaya başladı. Bridgerton, Westworld, American Horror Story ve Vogue'un çekimleri de virüsün ekiplere sıçrayabileceği endişesiyle durduruldu. Sports Interactive kadın futbolunu kendi simülasyon serisine dahil etmek için çok yıllık bir projeye baş koyduğunu açıkladı.
Duyuruya göre bu yeni oyun tek başına olan bir oyun değil. Ana oyunun bir parçası olarak Football Manager'ın gelecek oyunlarına eklemlenecek. Bu erken aşamada detaylar tahmin edilebileceği gibi sınırlı olsa da kadın futbolunun mevcut Football Manager kurgusuna dahil edileceğini ve oyuncuların pürüzsüz bir şekilde erkek futbolundan kadın futboluna geçiş yapabileceğini biliyoruz. Bu projenin ne zaman nihai aşamaya geleceği henüz açıklanmadı ancak ekipler bunu en kısa sürede yeni oyunlara dahil etmek istiyorlar. Yazılı basın açıklamasında Sports Interactive, ekiplerinin kadın futbolunun olabilecek en iyi şekilde serinin gerçekçiliğini ve ayrıntıya verdiği önemi yansıtacak şekilde temsil edilmesi konusunda kararlı olduğunu ve standartlar tam olarak karşılanana dek bir çıkış tarihi duyurulmayacağını açıkladı. Stüdyo direktörü Miles Jacobson attıkları adımı şu sözlerle açıklıyor. Kadın futbolunu seriye dahil etmenin maliyetinin milyonlu rakamları bulacağının ve kısa vadeli geri dönüşünün sınırlı olacağının farkındayız. Fakat asıl mühim nokta bu değil. Kadın futbolunun önünde camdan bir duvar olduğunu gizleyemeyiz ve bizim yapabileceğimiz şey bu camı kırmaya katkıda bulunmak. Herkes için eşitliğe inanıyoruz ve çözümün bir parçası olmak istiyoruz diyor. Bravo! Evet, Mayıs'ta çıkan dedikoduların ardından Valve elde taşınabilir bir oyun PC'si olan Steam Deck'i duyurdu. Konsol yılın ilerleyen zamanlarında çıkacak ve Nintendo Switch'e benzeyen bir forma sahip olacak. Çok özür dilerim Nintendo Switch'ten bu taklidim için. Ancak biraz daha büyük ve tam bir PC yeteneğiyle geliyor. Valve'in SteamOS işletim sisteminin modifiye edilmiş bir versiyon üzerine çalışılıyor. Konsol benzeri arayüzüyle cihaz Steam mağazasında ve Steam kütüphanesinde de kolay hareket etmenizi sağlıyor. Ayrıca kısıtsız bir masaüstü bilgisayar deneyimi de yaşatıyor. Böylece istediğiniz üçüncü parti uygulamaları yükleyebiliyorsunuz. Yani Steam'de olmayan diğer PC oyunlarını da oynayabileceksiniz. Steam Deck üzerinde çalışan tasarımcılardan Pierre-Loup Griffais, IGN ile yaptığı bir röportajda konsol şimdiye kadar oldukça iyi görünüyor. Farklı platformlarda yüksek kare hızlarına ve yüksek çözünürlüklere değer veren oyuncular için oyunların 800p'de 30 Hz hedefimize gerçekten iyi bir şekilde ölçekleneceğini düşünüyorum ifadelerini kullanmıştı. Tabii tasarımcı hedefi 30 FPS'te tutunca birçok oyuncunun aklına acaba konsolun performansı düşük mü soruları gelmişti. Griffais bu sözlerine bir açıklık getirdi ve endişeye mahal olmadığını, konsolun 30 FPS hedefinin minimum değer olduğunu, isteyen oyuncuların oyunları daha yüksek kare hızlarında oynayabileceğini açıkladı. 2020 Tokyo Olimpiyatları Square Enix, Capcom ve Sega tarafından geliştirilen oyunların müzikleriyle açıldı. Çalınan ilk parça Dragon Quest'ten Roto's Theme oldu. İşte sizlerle. <laughs> Onu Monster Hunter ve Sonic müzikleri izledi. Son eser ise Soul Calibur'dandı. Nier, Final Fantasy, Kingdom Hearts müzikleri de olimpiyat oyunlarının açılışında kullanıldı. Dünyanın dört bir yanından oyuncular müzikleri keyifle dinleyip Japonya'nın zengin oyun tarihine kulak vermiş oldu.
Evet, bir Weekly Fix'in daha sonuna geldik. Ben Tuana, Nepov Snorlax Yılmaz. Siz de bize tr.ign.com dışında bildiğiniz gibi Instagram'dan, Twitter'dan, YouTube'dan, Facebook'tan her yerden ulaşabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlardan bize ulaşın ve devamını da takip etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Bay bay.